Ve dünyanın utanç duvarına geldik. Doğu ve Batı'yı ayıran Almanya'da Almanya'nın Soğuk Savaş'taki yaptığı, binlerce kişinin öldüğü, binlerce kişinin evsiz kaldığı, çocuksuz kaldığı, annesiz, babasız kaldığı Berlin Utanç Duvarı'nın son görüntüleri. Her sene bu duvar resimleri değişiyor. Biz Türkleri işçi olarak aldıkları zaman ilk duvar kenarına bizim Türk soydaşlarımızı yerleştirdiler. Duvar yıkıldıktan sonra en güzel yerleri de onlara kaldı. Duvar böyle komple gidiyor. Uzağa kadar gidiyor. Sanatçıların yaptığı grafiti çalışmaları duvarı güzelleştirmeye kalksa bile iki toplumu ayıran bu duvar hiçbir zaman güzel olmayacak.
No, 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 no.
Ne güzel renkli renkli. Doğu Almanya'nın kasvetli berbat durumundan Batı Almanya'ya geçmeye çalışan, kendini kurtarmaya çalışan insanların geçerken kurşuna dizildiği, öldürüldüğü, kendisinin ve ailesinin yok edildiği Duvar bu. Şimdi sadece sanatçıların resimlediği bu duvar, yanında binalar devam ediyor. Her yerde çok güzel. İşte bu siliniyor. Belli bir zamandan sonra siliniyor ve tekrardan yapılıyor. Bu biraz anlamlı mı <laughs> anlamsız mı çözemedim. Ama güzele benziyor. Barış Güvercin'in güneşi, ayı temsil ettiği duvar resmi. Adımların kan her yerde kanı temsil eden görüntü. İşte kaçan, kendini kurtaran bir Alman. Checkpoint'ten başlayan serüven Almanya Mitte kasabasında Türklerin yoğun olduğu. Ay, çok güzel bir resim. Gerçekten çok güzel bir resim. Gerçekten güzel yapmışlar. Çocuğu, çocukları sevindirmek için de yapmışlar. Batman'i, palyaçosu hepsi burada. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda turistlerin uğrak noktası bu oldu. Ama bir zamanlar zulüm görenler şu anda zulüm yapıyorlar. Dünyanın gerçeklerinden biri de bu.
Zulüm yapan elinde sonunda yok olmaya mahkumdur. Çok güzel. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Oo, çok iyi çalışma. Elinde sonunda bu duvarın üstünden de neredeyse bir beş metre var. beş metrenin üstünden atlıyorlar. Oo, burası da bak. Deniz kenarı. Öyle yapmışlar. O çok güzel. Ya ne kadar anlamsız bir zaman karmaşası olmuş. Bakın şu anda sahilinde oturup içkisini, çayını, kahvesini, yemeğini yiyen insanlar bir zamanlar şu duvardan geçmek için karşı tarafta huzura ermek için şu duvardan atlayıp oraya geçiyoruz. Duvara bak. Şu kadar bir ince duvar. Evet. Ve son Berlin'e gidiyoruz. Dünya yapmış Berlin, Tokyo, New York. En iyi turizm yerlerinden biri. Adama abuk sabuk şey de yapmışlar da onu düzeltirler herhalde. O iki barış güvercininin sürüklediği tank. Esir alınan genç. Evet. Evet, meşhur öpüşme pozu. <laughs> Evet. Ve bununla noktalıyoruz.